Çok güzel bir ilişkim var diyordun. Hayatımda birisi var diyordun. Kim olduğunu söylemiyordun.
Sana acil birini bulmamız lazım.
Aile şirketini yöneten zeki, becerikli ve güzel Zeynep'le naif ve mert mahalle delikanlısı Civan Mert, farklı hayatlara sahip iki gencin aşkla kesişen yolları.
Tanışalım bakalım bu.
TRT1'in yeni dizisi Seni Kalbime Sakladım izleyiciyle buluştu. Dizinin oyuncuları ilk yayın gününde bir araya geldi. Başrolleri paylaşan Sevda Erginci ve Ekin Mert Daymaz dizide izleyicileri sürprizlerle dolu bir aşk öyküsünün beklediğini anlattı.
Zeynep şöyle, annesini babasını çok erken yaşta kaybetmiş. Haliyle o acıdan da kaynaklı dedesi ve babaannesi tarafından şımartılarak büyük bir ilgiyle ve büyük bir konforun içerisinde büyütülmüş. Ne yazık ki aşk hayatında <laughs> geri kalanında elde ettiği başarıyı elde edememiş. Mete'yi asla unutamamış ve hayatından çıkartamamış ve bir anda sürpriz bir şekilde Civan Mert hayatına girince bunu değiştirebiliyor.
Gel bana sor bana sevgi bu mu diye.
Canımı alıyordunuz az daha.
Tipik bir küçük mahallede yetişen delikanlılık kültürü vardır ya. Tam olarak Civan Mert o doğrulukçu, adaletçi, haksızlığa gelemeyen, dürüst bir karakter. Zeynep'le ilişkileri hakkında onu söylemeyeyim. O konuya çok girmeyeyim, göreceksiniz.
Yönetmenliğini Şenol Sönmez'in üstlendiği Seni Kalbime Sakladım'ın senaryosunu Burcu Yılmaz'la Pınar Kaya kaleme alıyor. Dizinin güçlü oyuncu kadrosunda Gökçe Akyıldız, Osman Alkaş, Mehtap Bayri, Gülseren Gültunca ve Elçin Afacan da yer alıyor.
Karakterim işte dede rolü ama böyle bir hafiften böyle bir oyun oynanıyor falan. Sempatik, tatlı sert, böyle bağıran, çağıran falan değil, böyle çok yumuşak, babacan bir karakter canlandırmak gerektiğini düşündüm. O konuda kendimi çok hazırladım.
Evlatlarının hem annesi olan hem babası olan çok kadınımız var. Ben de bu diziyle onların sesi olmuş olacağım, o güzel annelerimizin.
Seni Kalbime Sakladım her perşembe TRT1 ekranlarında izleyiciyle buluşacak.